Sizlerin de bildiği gibi 31 Mart'ta belediye başkan adayı olduğumuz dönemde demiştik ki hemşerimiz, gururumuz Ekrem İmamoğlu İstanbul'da çok güzel bir uygulama yapıyor. Bunun ilk adımını bizler de Trabzon'da açacağız ve kent lokantası yapacağız demiştik. Allah'a şükür mahcup olmadık. Bugün ilk kent lokantamızı burada açıyoruz. Trabzon'umuza ve sizlere hayırlı uğurlu olsun. Biz sosyal demokrat belediyeciliğinin, halkçı belediyeciliğin, şeffaf kamucu belediyeciliğin bir yansıması olarak Trabzon'umuzun, Ortahisar'ımızın elde ettiği bütün gelirleri tek kuruşunu dahi namus gibi koruyarak vatandaşımızın emrine seferber etmeye ahdettik arkadaşlar. Birbirinden temiz, lezzetli ve besleyici yemeklerimizle hemşerilerimizi buluşturmuş olacağız. Ben Trabzon'umuza ve siz değerli hemşerilerimize bu hizmetin hayırlı olmasını diliyorum.
Vallahi bu şimdiye kadar ben şöyle söylüyorum. Şimdiye kadar geç kalınmış bir uygulama. Şimdiye kadar yapılması lazımdı. Harika yemekler yapmışlar. Kalori yönünden de çok güzel olduğunu görüyorum. Lezzet yönünden de çok güzel, çeşit yönünden de çok güzel ve fiyatı çok uygun. Yani bunu yapanlara teşekkür ediyoruz biz. Çok sağ olsunlar. İnşallah devamı gelir, daha yaygınlaşır. İnsanlarımıza daha iyi hizmet verilir. Ben Başkan Bey'e teşekkür ediyorum bu konuda.
İyi, güzel. Memnun. Güzel, iyi bir uygulama. Ya fiyatta onlar bir çorba yiye şey demiyorsun diyemiyorsun. Bir yerde haşlama yedim, haşlama. Koymuş ya bir patates bilmem ne, sonuna gittik hesap verdik 250 lira.
Çok güzel. Başkanımız var olsun. Her şey çok güzel. Çok güzel.
Yemekler çok güzel, fiyatlar da çok uygun. Çok güzel yani. Başkanımıza, kaya gibi başkan. Çok teşekkür ediyoruz ona. Böyle bir yer açtığı için.